Herkese merhaba, hayırlı Ramazanlar.
Emmi senle beraber en iyi on biri kuracağız. Bugüne kadar gördüğün, izlediğin en iyi on biri kuracağız. Bakalım kurduğun on bir izleyiciler tarafından beğenilecek mi? Sistemin ne emmi? Üçlü defans mı?
Dörtlü defans.
Evet.
Üçlü orta saha, üçlü ileri.
Kaleci de var mı?
Kaleci defansta, evet. Onu, o da var, evet.
Evet emmi. En iyi kaleci bugüne kadar izlediğin.
Muslera.
Mersin İdman Yurdu yükleniyor. Şimdi ceza alanı içi. Ricardo Pedriel vuruşu kaleciden dönüyor. Bir vuruşta inanılmaz bir kurtarış.
Akıl almaz bir kurtarış. İnanılmaz.
İnanılmaz bir kurtarış sevgili izleyiciler.
Sağ bek.
Gökhan Gönül.
David Aurelio'ya attıydı. Gökhan David'e gönderdi. Gökhan. Gökhan iyi çalımlarla geliyor. Gökhan vurdu ve gol oldu. Gökhan Gönül. altmış yedinci dakika. Az önce de sağ çaprazdan böyle çalımlarla gelmiş. Ceza sahasına girmiş. Vuruşunda top kaleci Aykut'ta kalmıştı.
Sol bek.
Roberto Carlos.
Dear, dear, I don't believe it. What a goal we have just seen from Roberto Carlos. That is amazing.
Power, it had bend, it had accuracy. Watch this. Starts way, way, way wide of the goal. That's too...
Sol stoper.
Sol stoper ee, Bülent Korkmaz.
Bir adama Bülent Korkmaz'a atıf yapmadan anlatması imkansız olan bir hikaye.
Sağ stoper.
Sağ stoper Alpay Özalan.
Orta sahadaki üçlünün merkezi, orta sahanın ortası kim?
Georgi Hacı, Alex de Souza, Oğuz Çetin.
Aldı. Hacı. Zaten offside'dan çıktı. Hacı.
Ümit. Aurelio bir kafa. Top çekti. İkinci pozisyon. Adnan. Alex mükemmel bir gol. Yok böyle bir gol. Yok böyle bir gol. Muhteşem, muhteşem, süper bir gol.
Peki forvet attın emmi.
Forvet attım. Ee, Aykut Kocaman, Pierre Van Hooijdonk, Tanju Çolak.
Kontrol edemedi Vokri. İkinci pozisyon. Bir karambol anı. Tekin uzaklaştırıyor. Aşırtma vuruş ve top ağlara gidiyor. Aykut. Gol Fenerbahçe bir, Sarıyer sıfır.
İşaret geldi. Van Hooijdonk ve gol!
Sol tarafta boşluk var. Prekazi. Tanju boşta ve gol! Ve gol Tanju!
İşte kral, işte kral Monaco'da.
Bu kadro iş yapar mı sence Emre?
Yapar.
Evet değerli izleyiciler, İzzet Emmi'nin en iyi on birini belirledik. Sizce bu kadro Süper Lig'de olsa şampiyon olur mu? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Teknik direktör kim emmi?
Teknik direktör George Vengloš.
O kim ya? <laughs> Hadi görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.